Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Fen Bilimleri ders kitabı seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz ve doksanıncı sayfaları işleyeceğiz. Konumuz ısı ve sıcaklık. Günlük yaşamda ısı ve sıcaklık kavramlarının yanlış kullanımlarına örnekler veriniz. Kavramların doğru kullanım şekillerini de yazarak bir afiş hazırlayınız. Günlük hayatımızda sürekli olarak sıcaklık ve ısı aynı kavram olarak kullanılsa da farklı kavramlar olduğunu bilmemiz gerekir. Sıcaklık ise bir enerji değildir. Isı kalorimetre kabı ile ölçülür. Hava ısısını eksi altı gibi ifade ederiz. Ancak derece sıcaklık birimidir. Bu yanlış bir ifadedir. İnsanın vücut sıcaklığını otuz sekiz derece deriz ancak ısısı yükselmiştir çünkü derecede sıcaklık birimidir. Isı, ısı bir enerji çeşididir. Sıcaklık ise ısının göstergesidir. Isı ve sıcaklık ölçülebilir büyüklüklerdir. Isı enerji çeşididir. Sıcaklık enerji değildir. Isı kalorimetre ile ölçülür, termometre ile, sıcaklık da termometre ile ölçülür. Isı birimi kalori jüldür. Sıcaklık birimi derece santigrattır. Isı madde miktarına bağlıdır. Sıcaklık madde miktarına bağlı değildir. Burada çay ile su ve çorba ile su arasında nasıl bir olay gerçekleşti? Yapacağımız etkinlik ile bu sorunun cevabını öğrenelim. Hangi malzemeler gerekli? Beher glass, termometre, deney tüpü, ispirto ocağı, üç ayak, saç ayak, tüp tutacağı, kibrit, tel kafes, su, destek çubuğu ve parça, bağlama parçası. Etkinlik nasıl yapılacak? Sınıf mevcuduna ve malzeme durumuna göre gruplar oluşturalım. Tabloları her deney için defterimize ayrı ayrı çizelim. Birinci deney, beherglası ve deney tüpünü yarısına kadar suyla dolduralım. Deney tüpünü belirli bir süre ısıtalım. Termometre ile deney tüpündeki ve beherglastaki suyun sıcaklığını ayrı ayrı ölçerek tabloya yazalım. Deney tüpünü beherglasın içine batırarak belirli süre bekleyelim. Bu sürenin sonunda beherglastaki ve deney tüpündeki suların sıcaklıklarını ayrı ayrı ölçerek tablodaki yerlerine yazalım. İkinci deney, iki farklı beherglası yarısına kadar suyla dolduralım. Beherglaslardan birini belirli bir süre ısıtalım. Her iki beherglasın sıcaklıklarını ölçerek tablodaki yerine yazalım. İki beherglastaki suyu karıştırarak karışımın sıcaklığını termometre ile ölçerek tabloya yazalım. Birinci deneyde hangi su ısı vermiştir? Suların son sıcaklıkları kaç derece santigrattır? Birinci deneyde deney tüpündeki su ısı vermiştir. Deney tüpündeki suyun son sıcaklığı elli derecedir. Beherglasın içindeki suyun son sıcaklığı kırk derecedir. İkinci deneyde karışımın son sıcaklığı kaç derecedir? Karışımın son sıcaklığı altmış beş derecedir. Aşağıdaki tabloyu defterinize çizerek ısı ve sıcaklık arasındaki farkları yazınız.
Isı bir enerjidir, sıcaklık bir enerji değildir. Isı kalorimetre ile ölçülür, sıcaklık termometre ile ölçülür. Isı birimi kalori ya da jüldür. Sıcaklık birimi santigrat derecedir. Isı madde miktarına bağlıdır, sıcaklık madde miktarına bağlı değildir. İçinde eşit kütlede ama farklı sıcaklıkta su bulunan kaplar büyük bir beherglas içinde karıştırılıyor. Sular arasındaki ısı alışverişi denge sıcaklığına ulaşıncaya kadar devam ediyor. İlk görselde tüm bilgiler resmin üzerinde verilmiştir. Diğer görsellerde eksik olan bilgileri noktalı yerlere örnekteki gibi tahmini olarak yazınız. seksen derece, yirmi derece, elli derece, otuz derece, sıfır derece, on beş derece. altmış derece ısı veriliyor, on derece ısı alıyor, otuz beş derece oluyor. on iki derece, sekiz derece, on derece oluyor. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.